Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kalan bir yufka, bayat ekmek ve evde bulunan malzemelerle güzel bir börek tarifi hazırladım. Denediğinizde oldukça beğeneceğiniz bu böreğin yapımına malzeme listesini gördükten sonra başlayalım. Karıştırma kabına yumurtayı alalım. Üzerine yoğurdu, sıvı yağ ve sütü koyarak güzelce karıştıralım. Önceden kalan bir su bardağı kadar sosu da ekleyeceğim için ben burada birer çay bardağı olarak malzemeleri kullandım. Sizler sıvı yağ hariç süt ve yoğurdu birer buçuk bardak olarak hazırlayınız. Bayat ekmekleri ekranda da gördüğünüz gibi küçük küçük doğrayarak hazırlayalım. Yarım bardak kadar hazırladığımız karışımdan ayırarak kalanını ekmeklerin üzerine dökelim. Ve ekmeklerin harcı iyice çekmesi için güzelce karıştıralım. Sosu iyice çeken ekmeklere peyniri ekleyelim. Ben burada lor peynirle birlikte biraz da beyaz peynir kullandım. Sizler arzu ettiğiniz peynir çeşidini kullanabilirsiniz. Son olarak rendelenmiş kaşar peyniri ve maydanozu da ekledikten sonra tüm malzemeyi yine güzelce karıştıralım. Bayat ekmekle hazırlanan bu böreği bu haliyle sizler sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Ancak ben üzerinde sebze de kullanacağım. Bunun için de biberleri ince doğrayarak hazırladım. Burada ben önceden kalan bir buçuk yufkayı taban olarak kullanıp değerlendireceğim. Yufkaların parçalanmış olması hiç önemli değil. Ekranda da gördüğünüz gibi hafif kenarlarından dışarıya taşıyacak şekilde tepsiye yerleştirelim. Daha sonra ayırdığımız sostan yufkaların üzerine biraz gezdirerek yufkaları güzelce ıslatalım. Sonra kalan yufka parçalarını da yine aynı şekilde tepsiye dizelim. Yine üzerine sostan biraz sürelim ve son kalan yufka parçasını da üzerine koyalım. Aynı şekilde yine üzerine biraz sos ilave ettikten sonra hazırladığımız ekmekli karışımı yufkaların üzerine boşaltalım.
Ve ekmekleri çok bastırmadan tepsinin yüzeyini düzleyelim. Videonun başında da söylemiştim, bu haliyle de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ancak ben sebze de kullanacağım. Bunun için biberleri ince ince doğradım. Bir adet patlıcanı da küçük küçük doğrayarak tuzlu suda bekletip suyunu sıktım. Üzerine de biraz sıvı yağ gezdireceğim. Güzelce karıştırdıktan sonra hazırladığım böreğin üzerine ilave edeceğim. Bu karışımı isterseniz sıvı yağda tavada hafif soteleyerek de kullanabilirsiniz. Ben daha önce soteleyerek yapmıştım, gayet güzeldi. Bu kez de çiğ olarak denedim. Bu haliyle de çok güzel oldu. Sizler de isterseniz çiğ, isterseniz de soteleyerek hazırlayabilirsiniz. Sebzeleri de tepsinin üzerine güzelce yaydıktan sonra sarkan yufkaları içe doğru güzelce kıvıralım ve kalan sostan yufkaların üzerine bolca sürelim. Ve son olarak kalan sosu sebzelerin üzerine gezdirdikten sonra ayırdığımız kaşar peynirini de üzerine serpelim. iki yüz derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Yufka sayesinde dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşak olan böreğimiz fırından çıktı. Bu haliyle pizza görüntüsünde de olan bayat ekmek böreğini istediğimiz şekilde dilimleyerek servis edelim. Bu şekilde böreğinizi hazırladığınızda inanın içinde hiç kimse ekmek olduğunu anlamayacak. Bayat ekmek ve evde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz bu harika tarifi deneyen herkese afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.